Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda Sivaslılar ve Yozgat Bozoklular Derneği tarafından İsrail zulmüne karşı Filistin'e destek amaçlı basın açıklaması düzenlendi.
yedi Ekim'den bu yana Filistin'de Gazze topraklarına karşı İsrail Siyonist yönetiminin uyguladığı ve tarihte bir benzerine rastlanmamış katliam halen giderek şiddetle sürmektedir. Katil İsrail yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ve bazı çok iyi bildiğimiz Avrupa ülkelerinin yönetimlerince de alenen desteklenmektedir. Gazze'de insanların üstüne her gün binlerce bomba yağdırılmakta, adeta bir savaş oyunu oynar gibi camiler, kiliseler ve çok daha da önemlisi insanların tedavi aldığı hastaneler bombalanmakta, yaralıları taşıyan ambulanslar dahi vurulmakta, küvezlerdeki bebekler, çocuklar ve analar katledilmekte, insanlar aç susuz, elektriksiz, yakıtsız ve iletişimsiz bırakılarak Filistin halkı yok edilmektedir. Bütün bu yapılanlar insanlık suçudur, katliamdır, savaş suçudur, etnik temizliktir ve de soykırım. Bu konuda bazı tespitlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Filistin katliamı süreci güya iyi bildiğimiz Batı evrenselliğinin iki yüzlülüğünü açıkça ortaya çıkaran bir mecra olmuştur. Üniversite öğrencilerinin Filistin katliamını lanetleyen gösterilerini okullarında yapılmasına izin veren rektörleri dahi istifaya zorlayacak kadar aleni Siyonizm destekçisi bir Amerika var. Ve kaldı ki bu üniversiteler Harvard gibi dünyanın göz bebeği olan çocukların gittiği üniversiteler. Ayrıca stadyumlarda dahi pankartların açılmasına, Filistin'i destekleyen pankartların açılmasına izin vermeyen ve hatta sokaklarda Filistin destekçisi gösterileri yasaklayan bir Avrupa var maalesef. Yazıklar olsun, iki yüzlüsünüz. Geçmişte neyse bugün de siz osunuz. Başta A B D olmak üzere ateşkese karşı çıkan birkaç güya gelişmiş ülke de bu katliamın utanmadan yardakçılığını yapmakta ve bu soykırıma, soykırım suçuna ortak olmaktadırlar. Terör devleti İsrail'in niyeti bellidir. Yıllardır sistemli bir şekilde Filistin topraklarını göstere göstere gasp etmekte, çalmakta ve despotça, şerefsizce ve katillikle ele geçirmektedir. Kıymetli dostlar, burada savaşın görünen en büyük müsebbibi Netanyahu. Onun şahsında biz aslında tüm Siyonist katilleri ve onların destekçisi, işbirlikçisi olan tüm dünyadaki bilinen tipleri Yaftaladığımız, yani boyunlarını astığımız, bizim görebildiğimiz şu suçlarla, savaş suçuyla, soykırımcılık suçuyla, insanlık katilliği suçuyla ve bebek katilliği suçuyla yaftaladık, kararımızı verdik ve izninizle asıyoruz.
Asılması temsilen yerine getirilmiştir. Programımız.